Ee, kardeşiniz Donellia malum zenci. Ee, Valide Hanım da zenci miydi?
Hayır, babam Donelli'yi bir Afrika gezisinde evlat edinmiş. Ama biz birlikte büyüdük.
Hayır, e, acaba dedim Valide Hanım zenci de bir beyaz bir siyah, bir beyaz bir siyah <laughs> oluyor öyle çünkü. Hani duyuyoruz evin beyi hizmetçi köleyle bir fanfini film fonları bunları küçük bir kaçamak araya sıkıştırıp filan. <laughs> Kazara diyelim biz ona şey yapmayalım mı? <laughs> Öyle bir şey mi diye. <laughs>
İnsanları sırf ten renklerinden ötürü böyle köle diye tanımlamanız hiç hoş bir şey değil Bay Robinson.
Ben köle diye demedim ki, ben şaka diye dedim. <laughs> Anlaşılmadı ya. Yıl bin altı yüz yetmiş dört. Kö- kölelik mi kalmış? Allah aşkınıza.
Eğer Cuma kardeşime de burada böyle köle muamelesi yapıyorsanız, ben köleliğin hüküm sürdüğü topraklarda bir saniye bile durmam, kızlarımı da alıp derhal giderim bu adadan.
Cuma, Cuma benim kardeşim lütfen. Ee, hiç öyle yani e, canım ciğerim benim can yoldaşım hiç öyle kızlarınızı falan da öyle alıp gitmeye de hiç e, gerek yok. Lütfen de, de, değil mi Cuma?
Yani.
Ya, anca yoğurdunu ye sen serseri anca <laughs> yoğurdunu ye. Aa nasıl öyle bir kasvetli bir hava şey oldu. <laughs> Üzüm aldık mı? Vallahi üzüm, üzümü al, alın yani. Ben de... <laughs>
İyi geceler.
İyi geceler.
Bundan sonra bana karşı hareketlerine çok dikkat et abicim.
Hele hele. Etmezsem ne olurmuş lan?
Yıllarca bana köle muamelesi yaptığını söylerim valla.
Söyle lan söyle. O da kızlarını alıp gider. Sen de milli bile olamadan elveda dersin Donelli'ye. <laughs> Bunu da unuttum sanma. Şerefsiz. O ayı postunu arıza çıkaran Bay Viktor bunu görse neler yapar kim bilir. Neyse, buna da artık ihtiyaç kalmayacak. <laughs>
Abicim, gemi diyordun, işte gemi geldi. Niye kurtulup gitmiyoruz?
Biz niye gidiyormuşuz ki? <laughs> Kızlar geldi oğlum. Kızlar!